Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Portföy yönetim şirketlerini tanımaya devam ediyoruz. Sırada qinvest Portföy Yönetim Anonim Şirketi var. Qinvest Portföy'ün web sitesine girdiğimizde qinvest Portföy Yönetim Anonim Şirketi Katar'ın önde gelen yatırım grubu ve dünyanın en önemli İslami finans kuruluşlarından qinvest LLC'nin %100 iştirakidir diyor. qinvest Portföy deneyimli kadrosu ile yatırım fonları ve bireysel emeklilik fonları için portföy yönetimi hizmetinin yanı sıra bireysel ve kurumsal yatırımcılara özel portföy yönetimi çözümleri sunmaktadır deniyor. Şimdi yönetim kuruluna bir bakalım. Kimler varmış yönetim kurulunda? Yönetim kurulu başkanı Can Güçlü, Yönetim kurulu başkan yardımcısı Nabel Ahmet, Yönetim kurulu üyesi Murat Vanlı olduğu gözüküyor. Şimdi fon yönetimi diyor. Fon kurucusu olduğumuz fonlar adı altında değişken fonlar, hisse senedi yoğun fonlar, biraz sonra bakacağız bunlara. Para piyasası fonları, katılım esaslı fonlar, serbest fonlar, gayrimenkul yatırım fonları, girişim sermayesi fonları gibi başlıklar altında fon yönetimlerinde bulunuyorlar. Şimdi fonlarına gidelim. Fonlarını çağırdık. Bir yıllık en çok kazanandan aşağı doğru dizdiğimizde birinci sırada %167 getiri sağlayan hisse senedi yoğun fon var. Bir aylık %15.91, 3 aylık %25.39, 6 aylık %50, yılbaşına göre %19, 1 yıllık %167, 3 yıllık %778, 5 yıllık %2184 getiri sağladığı gözüküyor. İkinci sırada katılım hisse senedi fonu var. 1 yıllık %113, 3 yıllık %562 getiri sağlamış.
İkinci değişken fon 1 yıllık %83, 3 yıllık %310, 5 yıllık %536. Değişken fon 1 yıllık %700, %79, 3 yıllık %240, 5 yıllık %456 getiri sağladığı gözüküyor. Birinci katılım serbest döviz fon 1 yıllık %74, birinci serbest döviz fon %73, kira sertifikası katılım döviz fonu %71, altın katılım fonu %47, kira sertifikası katılım TL fonu %45, ikinci katılım serbest fon %34, para piyasası fonu %30 getiri sağladığı gözüküyor. Şimdi en çok kazanan fonları tanımaya çalışalım. Birinci sırada hisse senedi yoğun fon var. EID kodlu. Son fiyatı 1 lira 13 kuruş. Fon toplam değeri 207 milyon 236 bin 627 TL. 3520 kişi yatırım yapmış fona. Evet, getirileri yıllık %167.11 getiri sağladığı gözüküyor. Geçen sene bu zamanlar 0,42 kuruş iken fiyatı şu anda zirvesinde 1 lira 13 kuruş. Varlık dağılımında %86 hisse senedinde var. Yatırım fonları ve Takasbank para piyasası varlık dağılımında gözüküyor. Getiri karşılaştırma sayfasında %167 ile birinci gelmiş. Hisse senedi şemsiye fonları ortalaması %129. BIST 100 %98. BIST 30 %90. Altın %77. TÜFE %64. Euro %62. Dolar %62 ve mevduat faizi olarak sıralanıyor. Diğer fonumuz katılım hisse senedi fonu. Katılım hisse senedi fonlarında katılım endeksine ait hisse senetleri alınıyor. Faiz hassasiyeti olan arkadaşlar bu fonları değerlendirilebilirler. Son fiyatı 7 lira 65 kuruş. 673 kişi yatırımcı olmuş fonda.
Yıllık %113 getiri sağladığı gözüküyor. Bir yıllık grafiğinde geçen sene 3 lira 59 kuruş fiyatı, şu anda zirvesinde 7 lira 65 kuruş. %90'a yakını hisse senedinde. Getiri karşılaştırmada ikinci olmuş. Hisse senedi şemsiye fonları ortalama %129 getirirken katılım hisse senedi %113 getiri sağladığı gözüküyor. Evet, üçüncü fonumuz ikinci değişken fon. Son fiyatı 0,096. Fon toplam değeri 342 milyon 331 bin 898 TL. 587 kişi yatırımcı bu fonda. Yıllık %83 getiri sağlamış. Geçen sene 0,052 iken fiyatı şu anda zirvesinde gözüküyor. 0.095 96. Evet, değişken fon olması itibariyle fon dağılımının, varlık dağılımının nasıl değiştiğini görüyorsunuz. %25 21'i yatırım fonları, özel sektör tahvilleri, takas bank piyasa, para piyasası, işte varlığa dayalı menkul kıymetler, hisse senedi, kira sertifikaları, repo, devlet tahvili, özel sektör dış borçlanma araçları gibi. Biraz sonra onlara bakacağız. Hangisi portföy dağılım raporlarında hangisi olduğunu göreceğiz. Evet. İkinci değişken fon üçüncü sırada varlık dağılımından BIST %98. Evet. Değişken şemsiye fonları %82.93 getirmiş. Şimdi arkadaşlar varlık dağılımlarını, portföy dağılımlarını bir görelim. Hemen kısaca. Hisse senedi fonu EID kodlu hisse senedi fonunun Ocak ayı sonu itibariyle 1 lira 09 kuruşmuş fiyatı. Hisse senedi %89, katılma belgeleri %5.25, 5.28, takas bank para piyasası %5.18.
Evet, nakit girişleri 58 milyon 143 bin 758 TL olurken nakit çıkışı 20 milyon 210 bin 878 TL olmuş. Hisse senetleri Akbank, Aksa Enerji, Albaraka Türk, Alkim Alkali Kimya, Doğu Aras Enerji, Emlak Konut Gayrimenkul, Ereğli Demir Çelik. Arkadaşlar burada hisse adetleri burada toplam değerleri yazıyor. Burada da portföydeki yüzdeliği gözüküyor. Şimdi 200 bin adet Akbank alınmış. 7 milyon 908 bin TL tutmuş. Şöyle bir hesap makinesini açalım. Şimdi bakın 7 milyon 908 bin TL bölü 200 bin adet dediğimiz zaman eşittir. Ortalama fiyatı 39 lira 54 kuruşa geliyor arkadaşlar. Akbank'ın alış fiyatı. Portföydeki yüzdelik değeri %4.29'a denk geliyormuş. Şu değeri, şu fiyatı buna böldüğünüz zaman alınan hisse fiyatını görüyorsunuz. Şimdi Ereğli Demirci, Garanti, Goodyear, Indeks Bilgisayar, İş Finansal Kiralama, Koç Holding, Kardemir D, Kervan Gıda, Katılım Ev, Lider Turizm, Mavi Giyim, Migros, Pera Gayrimenkul, Sabancı Holding, Şişecam, Şok Marketler, Sun Tekstil, Turkcell, Türk Telekom, Ülker, Yataş ve Yapı Kredi Bankası'ndan oluşuyor hisse senetleri. Burada katılma belgeleri fonlar var arkadaşlar. Qinvest Portföy Para Piyasası Fonu. Qinvest Portföy birinci hissesinin serbest fon. Yani bu serbest fonları küçük yatırımcılar alamıyor biliyorsunuz. Böylece bu fonlar aracılığıyla bunlara da yatırım yapılmış olabiliyor. Şimdi bu RPI portföy yönetimi perakende girişim sermayesi yatırım fonunu biz tek başına alamayız küçük yatırımcılar olarak. Ama burada bu fonun içinde yer almış, küçük de olsa yüzdeliği yer aldığı gözüküyor. İkinci fonumuza geçelim. İkinci fonumuz katılım hisse senedi fonu.
Katılım endeksinde olan hisselere yatırım yapıyor. Nakit girişi 5 milyon 476 bin olurken para çıkışı 2 milyon 144 bin civarında olmuş. Şimdi burada bu hisse senetleri arkadaşlar katılım endeksinde olan hisse senetleri. Aksa, Aksen, Albaraka Türk, Alkim Kimya, Arase, Aselsan, Bimaş, Ereğli, Goodyear, Karsan, Kardemir'de, Kervan Gıda, Katılım Ev, Logo Yazılım. Devam edelim. Mavi Giyim, Pegasus, Selçuk Ecza, Sun Tekstil, Türk Hava Yolları, Tekfen Holding, Tukaş, Tüpraş, Vestel Eşya, Vestel Beyaz Eşya ve Vestel Elektronik, Yataş gibi hisse senetleri olduğu gözüküyor. Başka bakalım aşağıya doğru. Evet, katılma belgeleri. Burada Kinvest Portföy'ün katılım fonu, RPI Portföy'ün perakende girişim sermayesi ve RPI Portföy'ün Colenli girişim sermayesi yatırım fonu bulunuyor. Diğer fonumuz olan değişken fona bir bakalım. Evet. İkinci değişken fon nakit girişleri 23 milyon 233 bin TL olurken nakit çıkışı az olmuş. 1 milyon 937 bin TL olmuş. Hisse senetleri var. Doğa Aras Enerji, İndeks Bilgisayar, Katılım Ev, Lider Turizm, Pera Gayrimenkul, Sun Tekstil, Yataş, Yatak ve Yorgan Sanayi gibi hisselere yatırım yapmışlar. Evet.